Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Tekrar birlikteyiz çok değerli izleyicilerimiz. Kur'an Ufku adlı kitabımızın ve programımızın Mülk Suresinin 12. ayetine kadar gelmiştik. 11. ayetini bitirmiştik. Bugünkü programda da 12 ila 19. ayetlerin arasını yapmaya gayret edeceğiz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla başlıyoruz. İnnellezîne yahşevne rabbehum bil gaybi lehum mağfiretun ve ecrun kebir. İnne, şüphe yok ki, şüphesiz ki, ellezîne yahşevne, haşiye yahşa, haşiyet duyan, saygıyla karışık bir korku duyan manasında, saygı duyan kimseler. Rabbehum, Rablerine saygı duyan kimseler. Bil gaybi, gayb ile. Yani gayb ile mesela kalemim kayboldu deriz. Aslında o kalemi biliyoruz, var da nerede olduğunu bilmiyoruz. Aynen onun gibi görmediğimiz zaman gayb diyoruz. Allah gaybı bilir, bizim görmediğimiz her şeyi bilir manasında söylüyoruz. Gayb ile görmediği halde Rablerine saygı duyan kimseler. Şu anda Müslümanların yaptığı gibi. Lehum, işte onlar için vardır. Yani Adem Aleyhisselam'dan bu yana vahiy gelmiş, onu kabul etmiş. Rablerine haşyet duyarak saygı duyan Müslümanlar için ne vardır? Lehum, onlara vardır. Mağfiretün, bir mağfiret. Ve ecrun kebir, ve büyük bir mükafat vardır. Evet, bunun karşılığında görmeden, akılla, düşünerek Allah'ı bulmak mümkün. Ayetler de bu konuda yardımcı oluyor. Aynı şekilde bakın, görmediği halde aklını çalıştırmaya Rabbimiz çok büyük bir bağışlama ve büyük bir mükafat veriyor.
Ve esirru kavlekum evicheru bih. Esirru gizleyin, sır olarak tutun. Kavleküm sözünüzü, ev veya icheru bih, onu açıkça aşikare ilan edin. Yani ister sözünüzü gizleyin, ister açıkça aşikare dışarıya vurun. İnnehu, gerçek şu ki o alimin. Çok iyi bilendir. Mübalağalı ismi fail. Bizzati sudur. Sinelerin sahip olduğunu bilendir. Sadr çoğulu sudur. Yani duygularımız burada ön plana. Duygularınızın ne olduğunu, kalbimiz o kadar önemli ki Allah katında. Başka ayetlerde de gördüğümüz gibi kalpleri imtihan olanlar diyor. Yani senin yüreğini istiyor Allah Teala. Ona karşı haşyet duyup duymadığını, saygı duyup duymadığını istiyor. Ha, ister söyle, ister söyleme. Zaten başka ayetlerde de gördüğümüz gibi, yani 3 kişiyseniz dördüncüsü Allah'tır, 5'seniz altıncısı Allah'tır. İşin ilginç yanı biz Allah'ı yanımızda hissediyor muyuz? Yani o her zaman onun bizi gördüğünü hissederek yaşasak çok daha farklı olur ortam. Ama Allah-u Teala bakın ne diyor? Görünmek şöyle dursun, ister gizleyin sözünüzü, ister açığa vurun. Göğüslerin özünü, yüreklerin, duyguların taşıdıklarını bilir diyor. Evet. Ela ya'lemu men halak. Bakın gerekçede çok güzel. E soru harfi. La ya'lemu. Bilmez mi? Ya'lemu bilir. La olunca olumsuzu bilmez mi? Men halaka. Yaratan. Tabi Allah için yaratan kimse denmez. İsmi mevsul buradaki. Ama yaratan bilmez mi? Evet, yaratan bilmez mi? Çünkü bileceği şekilde yaratmıştır. Bizi her an, her saniye görüp yüreğimizdekileri de işitecek şekilde yaratmıştır. Yaratan yarattığını bilmez mi? Biz bir kazak örsek neresinde ilmeğin kaçtığını çok rahat bir şekilde biliriz. Allah da bizi yaratan olduğuna göre her şeyimizle bizi biliyor ve her zaman yanımızda beraber. Ve huvel latifül habir. Bakın nasıl bilir? Çünkü latif Allah'ın esmasından biliyorsunuz. Latif en ince noktasına kadar, en ince özelliğe kadar nüfuz edip bilen, aynı zamanda latif, lütufkar olan manasında ifade ediyor. Habir, Yine mübalağalı ismi her şeyden, en ince detaydan haberdar olan manasına gelmiş oluyor. Evet, böyle bir Allah'ımız var. Her şeyi en ince detayına kadar ona göre onunla irtibatımızı düşünelim. O yokmuş gibi, görmüyormuşuz gibi davranmayalım. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar. Yani gözler onu görmez ama o bütün gözleri idrak eder. Huvellezî ceale lekümül arda. Hüve, o, ellezî ceale, kılandır. Yine ismi mevsul, yani kılan kimsedir denmez Allah için. Rabbimiz kendisini tanıtıyor. Kılandır. En an manasını veriyoruz bu ellezi kısmına. Lekümül arda. Yeryüzünü size kılandır. Zelulen. Zelul, zelil kılan, aşağı kılan. Yani ne demek? İstediğin gibi tasarruf edebilirsin orada. Hakikaten 7 yaşındaki bir çocuğun, yani belgesellerde de izliyoruz, kendisinin kaç katı büyüklükte bir deveyi arkasından getirdiğini görüyoruz. Yeryüzü içindekilerle birlikte insanın emrine verildiği için. Tabi bu emri veren Allah'ın kendisi. Bakın zelil kıldık. Yani Allah öyle istediği için öyle. Bakın bir zelzele olduğu zaman, deprem olduğu zaman bakın o yeryüzü bize tabi olmuyor. Pek çok insanı Allah korusun içine alıp kapatabiliyor. Demek ki her şeyiyle onlara tabi olmasını bize öğreten Allah'tır. Femşu. Niçin? Bakın yarattığını nasıl? Femşu. Emir burada. Meşa yemşiden çoğul, şu vav elifler çoğul olduğunu gösteriyor. Femşu yürüyün. Fi menakibiha. Onun engebelerinde, onun omuzlarında. Yani gezin, işlerinizi görün, istifade edin manasında omuzlarında gezin. Ve külü min rizkihi. Ekeleye ekülden yine emir kül geliyor. Külü yiyin min rizkihi. Min rizkihi tabi tecvidli. Onun rızkından yiyin. Yani onun rızkı olduğunu hatırınıza getirerek yiyin. Yiyin, için fakat israf etmeyin diyordu. Ve la tense nasibeke mined dünya. Dünyadan da nasibini unutma diyordu Rabbimiz. Fakat dünyadan nasibini unutmak, evet ama ve ileyhin nuşur. Nuşur ona, neşir ona, diriliş, toplanma, gidiş ona. Bunu unutmadan hayatı yaşa demek istiyor Rabbimiz. Ve tabi yiyin derken aynı zamanda kendinize de bazı şeyleri haram etmeyin. Çünkü Allah-u Teala bir başka ayette Allah'ın helal ettiğini haram edenden daha zalim kim vardır diyor. Dolayısıyla helal olan bir şeyi kimse haram edemez. Çünkü bizim ona ihtiyacımız vardır. Bir de bakıyoruz ki helal dairesi çok genişken küçülüyor, küçülüyor. Şu da haram, bu da istenmiyor gibi ama sahih bir delile dayanmıyor. O zaman hepimize de yazık oluyor. Dinimizin çok iyi dikkatle bilinmesi lazım ki hem dünyevi hem uhrevi mutluluğu yaşayalım. Çünkü Allah-u Teala hani hepimizin bildiği Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten, hem dünyada güzellik hem ahirette güzellik diyerek bizim iki cihanda da mutlu olmamızı istiyor ve onun için bu ayetleri gösteriyor, gönderiyor. Tabi bakın bir başka cephesi de var hayatın. Emintüm. Emin mi oldunuz? Güvende mi oldunuz? Nasıl sırf dünya için yaşıyorsunuz yani? Nasıl böyle bir emniyete kapılıyorsunuz? Niye? Men fis semavati, gökte olanın en yahsife batırmasından, bikümül arda, sizi yere batırmasından emin mi oldunuz? Evet, yeryüzünü size zelil kıldı ama hiçbirimizin de o dünyada ebedi kalacağımıza, daha doğrusu her zaman güllük gülistanlık hayatın olmayacağına, ahiret duygusuyla birlikte yaşamamız gerektiğini, ileyhin nüşur dedi az önce Rabbimiz söylüyor. Çünkü boş ver canım, senin günahın da benim olsun tarzında söylemleri çok diyoruz. Böyle bir şey yok. Rabbimiz kimse kimsenin günahını yüklenmez diye bir başka ayette söylüyor. Ama öleceğini bilerek yaşamamızı istiyor. Yani gökte batırması, yani gökte olanın sizi yere batırmasından, yani 10 dakika öncesinde düşünmediğin bir zamanda hayatı terk etmeyeceğinden emin misin? Fe izâ hiye temur. İzadan sonra hiye gelirse bir de bakmışsın ki manasını veriyoruz izaya. Fe izâ hiye temur. Bir de bakmışsın ki o sarsılıyor, mağara yemuru, çalkalanmaya başlıyor. Bunlar asıl ipin Allah'ın elinde olduğunu gösteriyor. Evet. Fe izâ hiye temur. Em emintüm. Em yoksa emintüm. Emin mi oldunuz? Men fis semai. Gökte olanın en yursile. Göndermesinden emin mi oldunuz? Aleyküm size hasiben. Taş göndermesinden. Yani bir bakmışsınız hortum, fırtına, o rahatça esen güzelim rüzgar, bazen böyle ararız rüzgar olsa da bu sıcak gitse falan gibi. Ama bakın hepsinin ipi Allah'ın elinde. Mülk suresi yani hükümranlık, yönetim Allah'ın elinde.
Taş göndermesinden emin mi oldunuz? Neye dayanarak böyle Allah'a isyan edebiliyorsunuz? Hangi cüretle ahiret yokmuş gibi yaşayabiliyorsunuz diyor. Çünkü en güzel iş yapmak üzere, kalite bir yaşam ve görev yapmak üzere Rabbimiz bizi gönderdiğini surenin başında söylemişti. Evet, bu riskleri göze alarak ahireti bilerek yaşayın diyor. Feseta'lemune keyfe nezir. Feseta'lemune. S'si gelecek zaman ifadesi. Bileceksiniz keyfe nezir, yani uyarımın nasıl olduğunu, ikazımın nasıl olduğunu bileceksiniz. Hakikaten de hele bu çağda yaşayan bizler her gün artan olayların, felaketlerin, fırtınaların insanlar üzerindeki etkisini çok iyi biliyoruz. Hepsinin yaratıcısı, ipi elinde olanı Allah-u Teala. Ve lekad kezzebellezine min kablihim. Ve lekad andolsun ki hakikaten kezzebe yalanladı demek. Kezzebellezine min kablihim. Onlardan önceki kimseler de yalanladı. Yani bizden önce Adem Aleyhisselam'dan bu yana kim bilir kaç defa dünya doldu, boşaldı, onların içerisinde iman edenler de oldu, yalanlayanlar da oldu. Keyfe kâne nekir. Peki diyor Rabbimiz, keyfe kâne nasıldı? Nekiri. Nekir uyarı. Tabi alttaki esre de mütekellim yası. Yani benim keyfe kâne nekiri, beni tanımama nasıl oldu? Yani tarihe şöyle bir göz atın. Kimler geldi, kimler geçti? Peki tanımayanların sonunu bir araştırıp inceleyin. Sakın siz de onlardan olmayın dercesine Rabbimiz söylüyor. Evelem yarav, ra'a yara gördü baktı manasında. Evelem yarav bakmadılar mı? Görmediler mi? İle tayri. Tayr kuş. Kuşlara bakmadılar mı? Yani kuş cinsi. Kuşlara bakmadılar mı? Fevkahum. Üzerlerindeki kuşlara bakmadılar mı? Safatin. Saflar halinde. Hal bu kelime esresinden anlıyoruz. Safatin, saflar halinde. Ve yakbidne, kanatlarını açıp kapatır haldeki saflar halinde üzerlerindeki kuşlara bakmadılar mı? Hakikaten gökyüzünde ve belgesellerde o nice kuşların rengarenk, her birisi ayrı bir alem, doğumları ayrı, yaşamaları ayrı, rızıkları ayrı, her biri muhteşem alemlere bakıp da Allah'ın Rahman olduğunu orada görmüyorlar mı? Ma yumsikihunne.
Onları tutmuyor. İller Rahman, görüyor musunuz? Rahman'dan başkası onları tutmaz buyuruyor Rabbimiz. Yani Rahman kelimesini burada söylemesi onun bu varlıklara da, ki biz de onun varlığıyız, şefkat duyduğunu. Rahman rahmet kökünden geliyor. Tek bir kelimeyle ifade edilemeyen bir mana. Yani inansa da inanmasa da insanlar onun rızkını hani gönderdiği dediğimiz gibi Rahman son derece şefkat dolu varlığımız Rabbimiz. İnnehu, gerçek şu ki o, bi külli şeyin basir, her şeyi basir, yine mübalağalı ismi fail, çok iyi görür. Çok iyi görür. Evet, en ufak kuşlara, karıncalara varıncaya kadar gerçekten de görmediği bir şey yok. Bunu unutmayın diyor. Yani biz hala hayatımıza sanki Allah bizi görmüyormuşçasına devam edebiliyoruz. Evet, çok değerli izleyicilerimiz, böylece bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programda yine sizlerle birlikte olmayı istiyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun çok değerli izleyicilerimiz.